Herkese merhaba. Gecenin bir vakti otobandayız yine oğlumla.
Saat tam olarak şu anda 24.00.
24.00.
Gecenin vaktindeyiz.
Gecenin bir vakti. Konuşacağımız şey Ford Mustang.
Gece yarısı mı oluyor?
Mustang konuşuyoruz değil mi?
Mustang konuşuyoruz. Başka arabalarla konuşuyoruz bence.
Mustang almayı düşünüyoruz. Mustang alırsak hangisini alalım? Ben çünkü Ford seviyorum. Ford'un da Mustang'ini seviyorum. Olur ya bir Ford Mustang almak isterseniz Ford Mustang'in hangisini alalım diye bir video çekiyoruz. Anlat babacığım, hangisini alalım?
Hangisini alalım desem. Şimdi bunların fiyatları var şimdi. Bir Mustang, bir Mustang değil. 11 tane Mustang türü var modeli.
11 tane.
11 tane. Ama
Ben eski klasik Mustang'leri biliyorum. Yani yenileri hakkında çok fikrim yok. Sen anlat bakalım neymiş?
yenileri. Şimdi bir tane bunun EcoBoost versiyonu var. En ucuz versiyonu olmakla birlikte seride başlangıç modeli olarak geçiyor. Ki ben bu araba hakkında çok fazla dalga geçenler gördüm internette. Mesela adam diyor ki benim diyor EcoBoost Mustang'im var, gitmiyor diyor. Ha, tabii.
Nasıl gitmeyen Mustang mi olur ya? Ben Mustang'i niye seviyorum onu açıklayayım da. Mustang eski maskülen yani Amerikan arabaları içerisinde, muscle arabalar içerisinde tamamen beygir gücü ve çelikten yapılmış olan yani bir mühendisliktir.
Muscle.
Sağlam bir mühendisliktir ve sağlam zevk verir. Yani o Japon arabalarının hafif Japon arabalarının yapısında değildir.
JDM'ler var ya.
Gerçek bir arabadır benim için. O yüzden
Beygire çok bakmıyorlar aslında yenilerde şu an ya.
yani yenilerde eskilerdeki o zevki, o şeyi yaşamak istiyorum yeniden. Biraz artık
1967'de sattıkları en şey yani en hızlı araba, en hızlı Amerikan araba oydu.
mesela 100 kilometre kaç saniyede alıyor?
Tek Ford'un sattığı değil, bütün en hızlı araba, yani Amerikan arabalardan.
Yani aslında halkın ulaşabildiği en iyi spor arabalardan bir tanesi değil mi?
Yani sıfırdan 60 mile şeyde çıkıyordu. Hani arabaları hesaplarken mil kullanıyorlar. Kilometre değil çünkü. Yani Amerikan baslı zaten. Amerika'da yapıldığı için mil kullanmak zorundalar.
Yaklaşık 100 kilometre iyi bir şeye denk geliyor herhalde.
100 kilometre falan gibi bir şey. Onu 9.7 saniyede çıkıyordu ki o aşırı iyi.
O dönem için oldukça iyi bir rakam.
Hatta yani şu dönem için bayağı az bir şey yani.
Bizim araba bile yapıyor yani.
Hyundai'nin.
Basın.
Bizim araba yani 4.5 saniyede yapıyor.
Yok babacığım, bu araba 4.5 saniyede yapmaz.
Yapıyor yapıyor, cidden yapıyor. Ben baktım sıfır
Sen ya saniye bilmiyorsun ya 100 kilometreyi bilmiyorsun babacığım.
100 kilometreyi 4.5 saniyede yapıyor baba.
<laughs> Babacığım arabamı mı bilmeyeceğim? Yapmıyor. Ford Focus oğlum bu. <laughs> Ama yapıyor da bana söylemiyorsa gerçekten çok bozulurum. Çok canım sıkılır.
Sport alırsan öyle yapıyor.
Sportta da yapmaz babacığım. <laughs> Neyse, bir yanlışlık var senin rakamlara, devam edelim.
Ya sen neyse. Şimdi bu EcoBoost versiyonu.
2020 EcoBoost Fastback. Fastback'le şeyin farkını söyleyeyim ben sana.
Söyle bakayım.
Convertible var. Bir de convertible var.
He.
Şimdi convertible'ların üstü açılabiliyor böyle. Üstü tamamen açık değil. Açık ama böyle açılıp kapanabilen.
Açılıp kapananlardan. O bozuldu mu, sıkıştı mı o başa bela.
Evet, açılıp
O kalsın, ben istemem.
O toz falan gider ama. Fastback var, normal, en ucuz. Bu en ekonomik araba. Mesela benzin sıkıntısı çekiyorum. Bu ilk arabam olsun diyorsun. Para sıkıntısı diyorum.
Ya benzin sıkıntısı çekiyorsan spor arabayla ne işin var arkadaş?
Bu spor araba değil ki baba yurt dışına göre. Yani bu paraya şey de alabilirsin. Focus da alabilirsin. Aynı para Focus'la bu.
Yok tamam, geç bunları. Bunlar beni sarmadı.
2000 daha ekle Mustang al. Neyse. Ondan sonra EcoBoost Premium, yani dolu paket. EcoBoost üstü açılabilir. Bunları geçiyorum.
Geç.
GT Fastback var.
GT'leri severim. GT Fastback neymiş?
GT Fastback normal GT serisi. Böyle. Bunların arka tamponlarını sevmiyorum ben. Güzel durmuyorlar ya.
Ha, yani bilmiyorum, bakmak lazım. Belki resimlerine bakarız sonra.
Sonra bakarız.
Ben araba kullandığım için bakamıyorum ama sen güzel değil diyorsan güzel değildir.
Tam 35 bin dolar. Yani 35 bin dolara ben şey arasında kaldım şimdi. Böyle hani daha modern olan Tesla Model 3'lerden mi alayım, bundan mı alayım 35?
Ben alacağım sana, ben Tesla'ya ne işim var? Ben sana saf çelik istiyorum diyorum.
Hayır, sana aldım.
Motor istiyorum diyorum.
Hayır, ben kendime alacağım diyelim mesela.
Kendini alacaksan sen git Tesla al zaten. Ben mühendislik istiyorum babacığım yani.
Ya ben Tesla'dan sevmiyorum ya.
Ben mühendislik istiyorum. Yani o işte gerçekten o makinenin, motorun sesini duymak istiyorum. Hatta şeylerde yanlış hatırlamıyorsam bunlarda bir egzoz modu varmış. Doğru mu o?
Ha evet, bak şimdi. Onlara şey deniyor. Hani birkaç seçebiliyorsun. Bir silent var, normal sessiz.
He.
Mesela akşam gidiyorsun, insanlar rahatsız olmasın.
Şu an silent havadayız zaten.
Yok ya, bizimle ayarlanmıyor ki bu.
Ha, tam ayarlamıyor da yani. Sadece mahzende gidiyoruz. Gece vakti çoluk çocuk uyuyordur. Evet.
Medium var.
Medium orta ses mi çıkıyor? Bu mu diye çıkıyor?
Loud var, bir de şey track var. Track en kötüsü bak şimdi. Hani en kötüsü dediğim ya insanlara göre.
Ha.
Yani normal güzel bir şey. Hepsi yani
Bu hoparlörden mi veriyor yoksa gerçekten motorda bu sesi?
gerçek gerçek ayarlıyorum şeyi.
Oo, güzelmiş. Ha.
BMW i8'de şeyden veriyordu ama. Hoparlörlerden veriyor.
Hoparlörden verenleri sevmiyorum ben ya.
Bak şimdi hibridi alıyorsun ya.
He. Motor da yok onda.
Mesela arabayı elektriği, hayır hayır, elektriği aldın. Motor elektriği aldın ya sen onu.
He.
Araba direkt yani benzin sesi çıkartıyor böyle şeyinden.
Pup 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 pup.
Babu yapıyor. <laughs> Arkasında hoparlörleri var.
Ben inceledim.
Çok saçma bir şey ben koyuyorsun. Neyse devam edelim.
Aşırı saçma.
Yani öyle bir modumuz da var.
Neyse.
Güzelmiş.
Ya mesela sen trek alıyorsun. Bum yapıyor araba falan.
Bum bum bum. Güzel.
Şöyle bak, şuraya panel taktırabiliyorsun ya da şuradan ayarlıyorsun direkt böyle.
Ya ayarlarız.
Direksiyondan. Şu paneller böyle 500 dolar falan ekstra bir şey değil.
GT'de ya Shelby'ye ya. Ben Shelby'ciyim ya.
GT Fastback, EcoBoost Premium Convoy, onları geçiyor.
Salla. Onlar satışı.
GT Premium, GT Premium Fastback.
Şimdi ben araçlarda böyle üst modelle alt model arasında mesela GT'ye geçerken ki alt modeliyle onun üst modeli arasında böyle fiyat farkı çok az olur. O şeye dönüşüyor, tamam mı? Hani bir hikaye var ya, biz diyor Tofaş Şahin bakıyorduk diyor. Üstüne şu kadar koy şunu alırsın. Üstüne şunu koy şu kadar alırsın diye şu an Ferrari bakıyoruz diyor ya. Ona dönüşüyor. Yani biraz daha üstüne koy bir üst modeli al gibi iş büyüyüp gidiyor.
Yani bir de şimdi şey var. Mustang'ın Bullitt versiyonu var.
Nedir bu versiyonu?
Bullitt hani ismi gibi bullet'ı bilirsin değil mi? Mermi.
Evet.
Ama iyi yani. İyi koymuşlar buna.
Hı.
Diyor ki mermi kadar hızlı gidiyor diyor bu.
Evet.
Ama mermi kadar, lafın gelişi.
Lafın gelişi.
Ve 1967 Mustang'lerde vardı. Ben onların GT versiyonlarını daha çok seviyorum ama
Ha.
yani 1967 Mustang'lerde Bullitt'ler en çok kullanılanlardı.
Hı.
Ondan sonra şey geliyor, GT 350 geliyor. Bu serideki en çok yakıt tüketen bu araba. Hani bunu şey diyorsan, ben günlük kullanacağım bunu diyorsan benzin istasyonuna sık sık uğrarsın. Bunu alma yani.
Yok, bizde vergilerden şeyden dolayı yakıt biraz fazla. Tamam geç bakalım.
Yani biraz fazla ama.
Ya Shelby'ye gel. Shelby'ye giremedik mi daha ya?
Shelby'deyiz bu GT 350 zaten bu.
Ha, Shelby mi? Bunun ben kırmızı olacak, üzerine beyaz şeritler çekeceğim. Öyle istiyorum. Olur mu?
Ha evet, beyaz şeritleri ama şimdi stok olarak alamıyorsunuz. Stok olarak satıyorlar da.
Ya bizim Sultanbeyli sanayide hallederiz.
Hallederiz onu ya.
Sultanbeyli sanayide hallederiz.
5 TL'ye yaptırırız işte, bantla şey yaparlar, koli bandıyla.
Beş olmaz da burada çok yetenekli ustalarımız var. Götürürüz sıfır arabamızı.
Bayağı aynen.
Yapmaz mı Sultanbeyli sanayisi? He? Getirsek Shelby'mizi beyaz şeritlerini çekmez misiniz?
Sultanbeyli sanayisinde olan varsa selamımız olsun.
Dalga geçiyor, bizim bir sürü işimizi çözüyorlar. Sağ olsunlar.
Vallahi.
Selam olsun Sultanbeyli sanayi. Konya sanayiye kafa atar yani.
Yani GT 350 R var. Şimdi bunda motorla bir değişiklik yok. Bir üst daha model daha hızlıdır. Bilmem ne özellikleri var falan işte. Daha premium paket. Ha, premium paket tamam bu.
Ya paketler işte diyorum ya, bir pazarlama stratejisi paket.
Ya ekranı var, bilmem nesi var. Bir şey değil zaten.
Yani.
Yani ekranı ne yapacaksın? O kadar spor arabam var.
Peki beğendiğimiz Shelby kırmızı şeritli kaç liraya çıkıyor? Bak bakalım.
Kaç liraya çıkıyor bizim Shelby 350 R mi 500 mi istiyorsun?
500, 500 mü daha iyi, 350 mi? Sanki 500 daha iyi.
350 daha hızlı.
O nasıl oluyor? Numara büyüdükçe daha iyi olmaz mı?
Evet de sana yanlış aldırıp onu sana yani zarara sokmaya çalışıyor seni falan.
Ha, yine bir pazarlama şey diyorsun. 500 numara büyük olunca sanki iyi bir şeymiş gibi mi gözüküyor?
Evet.
Aradaki farkı ne 500 ile 350'nin?
500 ile 350'nin hani aralarına böyle hani oha o kadar mı falan denecek bir fark yok.
Fiyat?
Fiyat 1000 dolar falan.
Ha, bir şey fark etmiyor. Tercih meselesi o zaman.
Ya tercih meselesi.
Sen 350'yi mi tavsiye ediyorsun bize?
Hı. 350 R ama 350 değil.
R. R ne oluyor?
Şimdi yok, R manuel değil.
Manuel mi?
Normal ya bir model premium paket gibi bir şey.
Ha, premium paket. Kaça patlıyor babacığım sen söyle bunu. Geç geç sipariş geç hemen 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 haftaya yaz.
73.435 dolar. Ama bu daha bir upgrade falan yapmadık bunu. Arabanın lastiklerini falan filan değiştireceğiz. Mesela güzel lastik yapacağız. Bütün sezonlar lastik yapacağız.
Bir dahaki videoda o zaman şey yapalım. Bir tane Mustang'imizi giydirelim.
Olur.
Ne dersiniz arkadaşlar, yapalım mı?
Güzel olur.
Bir Mustang giydirelim mi? Sipariş vermeden önce.
Olur. 527 beygiri var.
527 iyiymiş. Yapıştırır bizi.
7500 RPM.
Vay, 7500 RPM'de mi veriyor bu gücü?
Var.
İyi.
Şehirde
10-12 mi yakıyor?
1 mile 14 galon.
Ya 10-12 litre yakıyor demek ki.
Yani öyle bir şey. Bakalım bir bilmem ne sistemi, power and handling, interior, exterior, güvenliktir, bilmem bildiğim Ford şeyleri bunlar ya.
Tamam ya. Ford'un en sevdiğim yanı ne? Konuyu burada bağlayıp keseceğiz birazdan. Ford Focus'u ben çok seviyorum.
Dur bir şeyden de konuşalım mı? Bekle sen sonra konuş.
Neden seviyorum? Çünkü bunun arkası bağımsız süspansiyon. Son kasaya kadar öyle geldi. C segmenti araçlarda arkasında bağımsız süspansiyon olan tek araç. Bunun dışında Mazda'da da var ama Mazda da Ford'dan esinlendiği için daha sonra Ford'la ortaklığından sonra yaptı bu işi. O yüzden arkanın bağımsız süspansiyon olması yol tutuşunu ve yol tutuşu konfor hissini çok arttırıyor. Bunu ayrı bir konuda konuşalım. O yüzden ben Ford'u seviyorum. Yani sınıfının üzerinde size bir konfor veriyor ve fiyatı da makul. Her zaman Ford benim için fiyatının karşılığında fazlasını veren araç olarak gelmiş. Sisi görüyor musun babacığım? Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama sis çökmüş durumda.
Yok, kamerada çok gözükmüyor.
Gözükmüyor. Sen söyle babacığım, bitirelim.
Şimdi
Yolun sonuna geliyoruz.
yok bir tane biraz daha bak şimdi bir aklıma bir şey geldi.
Yolun sonuna geliyoruz. Toparla bitirelim.
Tamam toparlıyorum, bitirelim.
Söyle söyleyeceğini.
Şimdi benim en sevdiğim araba DMC DeLorean 12. DMC 12 DeLorean. Öyle bir şey. DeLorean'ı bilirsin değil mi? Back to the Future'dan.
Ne bileyim. Gel Back to the Future'ın şey arabası.
Geleceğe dönüşten. Ben o arabayı istiyorum ama arabadaki sorun şu. Motoru çok yavaş arabanın. V6 motor hani V6 motor mis gibi 130 beygir de çok yavaş ya. 9 kaç saniyede çıkıyormuş?
10 saniyede falan çıkıyor 60 mile yani saatte.
O zaman şanzımanda şey var. Bunu da araştıralım. Bir de Deler yolu konuşalım.
Bak hayır. Şeyde çıktı o. Hani Amerika'nın bir an hani benzin petrol krizi vardı ya.
Ha, o dönemde mi ortaya çıkan araçlarından?
Ha işte o yüzden bayağı bir limitlendiği için arabayı alanlar daha çok motor değişimi yapıyor.
Alırız, değiştiririz.
Ya sıkıntı değil.
Tamam, döner yolunda konuşacağız.
Neyse.
Arabadan da oyundan konuşuyoruz, arabadan konuşuyoruz. Baba oğul birbirimize bilgi alıp veriyoruz. Herkese iyi akşamlar.
Bir dahaki video iyi akşamlar. Bir dahaki videoda bir tane şey yaparız. Mustang'imizi giydiririz. Hadi bay bay.
Tamam, hadi görüşürüz.